Çok zekice bir plan. Tam İngiliz usulü.
Sizin de katkınızla nokta atışı bir operasyon olacak.
Bu plan sayesinde sizler de bizler de Polat'tan kurtulmuş olacağız.
Sizin bütün hazırlıklarınız tamam mı?
Evet.
Akif'in resmi ifadesini vermeden önce susturulması gerektiğini biliyorsun.
Elbette biliyorum. Hiçbir sorun çıkmayacağına emin olabilirsiniz.
Konu Polat Alemdar olunca Türk polisine güvenmediğimi daha önce de söylemiştim.
Merak etmeyin. Bizim yetiştirdiğimiz biri.
Gel.
İstediğiniz haber servis edildi. Son dakika olarak şu anda yayında.
Interpol tarafından aranan terör suçlusu Polat Alemdar'ın adamı sınırda ele geçirildi.
Şimdi Polat'ın hamlesini bekleyelim.
Adem Bogdani kod adı.
Gel.
Beklediğiniz kişi geldi efendim.
Al içeri. Otur. Çok özel bir görev için buradasın. Gel. Gel otur bakalım. Bugün hepimiz için büyük bir gün olacak. Ve bugünün baş kahramanı da sensin. Zamanında seni Savcı Leyla'nın yanına yerleştirdiğimizde işin bu boyuta varacağını düşünmemiştik. Bugün çok isabetli bir karar vermiş olduğumuzu düşünüyoruz. Bu operasyonu senin yapacak olman onlara çok büyük bir darbe vuracak. Senin Savcı Leyla'ya yakın olman sayesinde bu eylemi Polat Alemdar'ın üzerine yıkabileceğiz.
Gerekeni yapacağımdan şüpheniz olmasın.
Akif yolda. iki üç saat içinde buraya gelecek. Basın şu an dışarıda. Araç adliyeye doğru yaklaştığında sana haber vereceğiz. Akif tam araçtan indirildiğinde sen de adliyeden çıkacaksın. Akif'in ve basının göreceği şekilde Polat Alemdar'a ihanet etmenin bedelini ödeyeceksin diye bağırıp ateş edeceksin.
Basının bunu duyması çok önemli.
Anladım efendim.
İşimizi şansa bırakamayız. Onu tam alnının ortasından vurman gerekiyor. Bu konuda da senin keskin nişancılığına güveniyoruz.
Siz hiç merak etmeyin. Akif bugünün sonunda ölmüş olacak.
Seni yakaladıklarında sakin ol. Karşı koymaya çalışma. Daha önce konuştuğumuz gibi biz yanında olacağız. Fedakarlığının karşılığını da fazlasıyla alacaksın.
Benim için önemli olan hizmet. Bunun için de her şeyi yapmaya hazırım.
Şimdi git, hazırlığını yap ve benden haber bekle.
Arkadaşlar, burayı biraz açabilir miyiz? Evet. Şöyle duvar.
İyi.
Akif Bey, Büyükelçiyi vurdunuz, doğru mu?
Akif Bey, Birleşmiş Milletler Elçisini vurdunuz, doğru mu?
Büyükelçi.
Akif!